Merhaba. TIDRADIO T D H üç modelini e, N I C firmware ile e, donattık. Yeni e, firmware ile nasıl bir görünüm aldığına bir bakalım. E, buradan altta ve üstteki e, frekansları aynı anda dinliyor. Şu e, A B yazan şurada küçük icon onu gösteriyor. Şu Bluetooth'un açık olduğunu gösteriyor. Sürekli açık zaten Bluetooth. E, A, B arasına şu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Bunda e, diğerine göre farklı olarak gruplandırılmış hafızalar e, yapmak söz konusu. Mesela ben burada hem diye bir grup oluşturdum. Burada bu hafızalarda sadece amatör telsiz frekansları yüklü. Dolayısıyla tarama yaptığım zaman mesela şöyle scan'e basalım, basılı tutalım. Bakın orada bir e, icon çıktı. O tarama yapılıyor anlamına geliyor. Şu anda e, yüklü olan V H F ve U H F e, amatör telsiz rölelerini tarıyor. Taramasına rağmen herhangi bir e, tarama belirtisi görülmüyor. Ama konuşma olduğu zaman yakalayıp duruyor o frekansı. O zaman görüyorsunuz hangi frekansta konuşma olduğunu. Diğerine göre, yani orijinal firmware'ine göre en önemli farklarından bir tanesi bu diyebilirim. Şöyle menüler arasında dolaşalım. E, sıfırıncı menü e, Squelch. Değiştirmek için şöyle mavi tuşa bir daha basıyoruz. Mesela üç yaptık. Kapattık. Çıktık bu menüden. E, birinci menü e, Squelch'in gürültü seviyesi. Bu güzel bir özellik. E, bunu ayrıca ayarlayabiliyorsunuz Squelch gürültü seviyesine. E, bandwidth e, kanal e, genişliği on iki buçuk kilohertz. E, normalde narrow dediği dar band anlamına geliyor. E, beş watt çıkış high power ayarlı. Bunu da şöyle değiştirebiliyorsunuz e, kademe kademe. Modülasyon değiştirme imkanı var artık. F M, A M ve S S B modülasyonlarından seçebiliyorsunuz ya da frekansa göre otomatik yapıyor.